Arkadaşlar merhaba. Ne zamandır video çekemiyordum. Ee, işler, güçler, koşturmaca, herkes gibi. Ee, ama baktım böyle bazı arkadaşlara faydalı da olabiliyorum. Ee, ses sistemleriyle ilgili sorular soruyorlar yorumlarda. Ee, faydalı oluyorsak <laughs> ne mutlu bize dedim. Bir iki tane daha video çekeyim dedim. Hazır çocuk da uyumuşken, boş boş duruyorken dedim bir iki tane video çekeyim dedim. Ee, size daha önce göstermiştim e, subwoofer'ı. E, bu portlu e, X T Z marka bir subwoofer. Türkiye'de yok. E, artistlik yapmıyorum. <laughs> Türkiye'de yok yani, yurt dışından getirdim. Çok daha pahalıları var Türkiye'de. E, ama fiyatına göre bu bayağı iyi bir e, subwoofer. Yurt dışındaki forumlardan araştırabilirsiniz. X T Z on iki nokta on yedi Edge e, modeli. E, on iki inçlik portlu bir subwoofer. Ee, yalnız böyle şöyle bir özelliği var. Bunun portları ayarlanabiliyor. Ee, yanında böyle iki tane sünger geliyor. Portlarını takıp, mesela şu an burada var. Buna da takıp, e, şurası da yırtılmış. E, buna da takıp e, bunu mesela e, sealed, kapalı hale getirebiliyoruz. E, çıkartıp e, bunu kapalı hale getirdiğimiz zaman e, müzikte daha iyi oluyor. Daha hızlı oluyor, öyle diyeyim daha doğrusu. Çok derine inmiyor. Ee, ama daha hızlı, daha dinamik oluyor. Ee, ikisini açtığım zaman e, orta e, derinlik ve orta e, hız veriyor. Nasıl anlatabileceğim bilmiyorum ama öyle diyeyim. Ee, sağ tarafı kapatıp sol tarafı açtığınız zaman bunun arkada ayarları da var işte. Referans modu, bilmem ne modu falan. Göstermem biraz zor herhalde ama. Ee, işte referans modu şu bu falan. Bu şeyleri demiyorum. Yani işte phase'dir, gain şeydir, işte ne bileyim o ıı, frekans ayarlarıdır, şunu bunu falan demiyorum. Bu ayrıca şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Refer E Q yazıyor ya, low pass'in yanında E Q yazıyor. Orada e, işte bunun kapama ayarlarına göre e, ayarlarını da yapabiliyorsunuz. Şöyle düşünün, iki şey var. Üç farklı yeri kapatabiliyorsunuz. Üç farklı da arkada ayarı var. Kaç ayar ediyor? üç faktör ediyor değil mi? Nasıldı? <laughs> on iki mi ediyor? üç kere iki çarpı bir mi ediyor? altı ayar mı ediyor? Neyse artık. <laughs> Matematik çok iyiydi de şu an unuttuk tabii. kırk yaşına geldik. Neyse, işin komik tarafı o. Ee, burada e, bir tane daha var biliyorsunuz. Subwoofer, e, bu sekiz inç Cambridge Audio. Tabii ona göre bayağı küçük ama bakın bunun hiç portu yok. Bu müzikte daha iyi, daha hızlı bas veriyor. Daha derine inemiyor. Bu otuz iki hertz'e kadar inebiliyor bildiğim kadarıyla, hatırladığım kadarıyla. Gerçi otuz iki hertz zaten aslında şöyle bir yanlış anlaşılma da var e, insanlar arasında. E, Zaten müzik aletlerinin bu organ dedikleri, hani kiliselerde falan çalınan filmlerde görmüşsünüzdür. O alet haricinde onlar bayağı aşağı inebiliyor. Bildiğim kadarıyla onlar yirmi hertzin altına kadar inebiliyorlar. on yedi on sekiz hertz falan yapıyorlar herhalde. Ee, geri kalan hiçbir e, şey zaten kırkın altına inmiyor yani. Ne bileyim işte davul falan işte hani ne kadar iniyordur. Yani onlar kadar inmiyor. Yani kırkın altında çok çok az var. Ha şöyle ben şey e, ne denir ona, elektronik müzik dinliyorum dersiniz. O tabii orada bilgisayarla yaptıkları için sesleri onlar inebilir. Ama e, diğerlerinde çok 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 da önemli değil aslında. Yani o küçük şeyde işinizi görebilecektir ama şöyle görecektir. O sesi verir ama his farklı bir şey. Şimdi size o hissi e, göstereceğim. E, bu hissi böyle bazen <laughs> iki metreden falan duyabiliyorsunuz, hissedebiliyorsunuz gerçekten. Şimdi biliyorsunuz ses dalgaları aşağı indikçe artık e, boy, boyları çok uzuyor böyle. Yani onlarca metre uzunluğunda ses dalgaları olabiliyor. E, ve bunu hissediyorsunuz. Yani o odada, odada yaptığı basıncı hissediyorsunuz. E, şimdi size ufak bir test göstereceğim. E, subwoofer'ın ne kadar e, güçlü olduğunu e, belki bir nebze de olsa uzaktan göstermiş olurum. E, bu arada elimde bayağı bir demo var. Bunlarla ilgili de bir ara size e, gösterebilirim. Şimdi bir başlatayım. Şimdi şunları elime alayım. Bunlar kağıt ayarladım gelmeden önce. Bakın basın tam dibine de koymuyorum. Burada tutuyorum. Portun pardon. Şimdi burada bir sahne olacak şimdi. Gök gürültüsü sahnesi. <laughs> Gördünüz değil mi? Hiçbir şey kalmadı. Şimdi aynı sahneyi e, elimde küçük bir topla çekeceğim. Bakalım buna gücü yetecek mi? Çok da hafif bir top değil bu arada. Haberiniz olsun. E, ben de hiç denemedim. Bakalım, merak ettim, göreceğiz. E, başlatalım. Şimdi bu arada Atmos hoparlörleri her tarafı kullanıyor. Burada işte üç yüz altmış derece sesin geldiğini gösteriyor. Ee, bayağı güzel sağdan sola gidiyor. Şimdi geliyor, evet. Uuu, içine aldı. <laughs> Umarım ee, Bir ufak bir his verebilmişimdir. E, ne kadar güçlü olabileceğine dair. E, tabii gerçekten dinlemek farklı oluyor ama e, daha güçlü subwoofer'lar olan arkadaşlar da var. Onlardan da ya mutlaka var <laughs> tabii, var ne demek. Onlardan da e, böyle yorum, hatta belki video gelebilirse e, şey yaparız, e, karşılaştırma yapmış oluruz, güzel olur. E, hatta aslında şöyle yapabilsek, Türkiye sıkıntılı biliyorsunuz, şey olarak sıkıntılı, hani yanlış anlamayın, siyaset yapmayı sevmem, girmem de. E, ama şöyle pahalı yani, gerçekten pahalı. Birçok şey almak istiyoruz, yapmak istiyoruz ama yapamıyoruz. Ee, böyle aslında mümkün olsa da kendimize bir grup kursak, herkes kendi sistemini e, mesela toplansak ayda bir birinin evine gitsek, toplansak başkasının evine gitsek, e, en azından deneyimlemiş olabiliriz. Belki ileride böyle bir şeyler yapabiliriz hep beraber. Ee, şimdilik bu kadar. Ee, bu arada ciddi bir demo e, arşivim de var.
Something brand new.
Müzik açıldı. <laughs> Arkadaşlar bu arada e, ciddi bir <laughs> az önce konuşurken araya e, müzik girdi. Böyle iTunes arkadan bıraktığınız zaman, başka bir şeye geçtikten sonra tekrar kapattığınız zaman otomatik onu algılayıp e, saçma sapan başlıyor. <laughs> Çok da aslında rahatsız edici bir özellik. Bilmiyorum kapatılıyor mu, kapatıldı, nasıl kapatıldığını biliyorsanız söylerseniz de sevinirim. Mutlaka bir ayarı vardır ama. E, bu arada işte ciddi bir arşivim var. E, Atmos, Aura üç D, D T X birkaç tane fragman da var. Ee, hani bayağı uğraştım zamanında. Ee, bilmiyorum isteyen olursa da nasıl ulaştırırım bilmiyorum ama belki bir yol bulabiliriz. Ee, bir ara bununla ilgili de video çekerim. Ee, güzel çünkü bayağı güzel şeyler var. Ee, şimdilik bu kadar. Ben kırmızı pijamalarımla şimdi yerdeki pis şeyleri <laughs> toplayayım. Ee, hanımdan azar işitmeyelim değil mi? Akşam akşam. Görüşmek üzere. Bu arada bakın <laughs> bir metreden fazla fırlatmış ki önünde ben duruyordum yani. <laughs> Pisliği görebilirsiniz.